Çeşme'de dev bir akvaryum. Cesmebook Özel. Çeşme Balıklı Ev, Çeşme Fenerburnu bölgesinde denize yakın bir konumda yer alan özel bir evdir. Balıklı Köşk, diğer adıyla Balıklı Ev olarak da bilinmektedir. Sıradan bir konut olmaktan çok öte, bu evin en dikkat çekici özelliği bahçesinde bulunan 50 metre uzunluğunda ve 16 ton su kapasiteli dev bir akvaryumdur. Bu olağanüstü yapı Çeşme'nin sembollerinden biri haline gelmiş ve Çeşme'yi ziyaret eden herkes için bir uğrak noktası olmuştur. Çeşme Balıklı Ev, harita ve kadastro mühendisi Mehmet Ali Gökçeoğlu tarafından yaklaşık 19 yıl önce evinin bahçe duvarını denizle birleştirme hayaliyle inşa edilmiştir. Akvaryumun yapımında özel dayanıklı cam kullanılmış ve denizden su çekilerek balıkların doğal bir ortamda yaşaması sağlanmıştır. Akvaryumdaki su tuzlu su, denizden kanallar aracılığıyla getiriliyor. Bu devasa akvaryumda çupra, levrek, müren gibi binlerce balık yaşamaktadır ve bazı balıklar 15 yıla kadar hayatta kalabilmektedir. Akvaryum sadece balıklarla sınırlı değil, ahtapot, orfoz ve gopez gibi diğer deniz canlılarını da barındırıyor. Bu çeşitlilik ziyaretçiler için zengin bir sualtı gözlem deneyimi sunuyor. Özellikle ahtapot gibi balık dışı türler, akvaryumun ekosistem çeşitliliğini artıran bir unsur olarak öne çıkıyor. Balıklı Ev sadece bir konut değil, Çeşme'nin gözde bir turistik noktası. Kapıları herkese açık, giriş ücretsiz. Bu yüzden daha çok ziyaretçi çekiyor. Yüksek sezonda günlük 3000, toplamda yıllık 250 bin ziyaretçi çeken bu özel mekan, yerel acentelerin ve rehberlerin tur düzenlediği bir nokta haline gelmiştir. Hem yerli hem yabancı turistler bu olağanüstü akvaryumu ve içindeki balıkları görmek için buraya akın etmektedir. Mehmet Ali Bey, akvaryumunu ve balıklarını korumak için 17 güvenlik kamerası kurmuş ve günlük 30 kilo yemle balıkları beslemektedir. Ayrıca buradaki balıklar yumurtlayıp çoğalmakta ve yavrular denize salınarak deniz yaşamına katkıda bulunulmaktadır. Bu yönüyle Çeşme Balıklı Ev sadece bir turistik mekan değil, aynı zamanda bir doğal yaşam koruma alanı işlevi de görmektedir. Balıklı Ev, yerel halk için de önemli bir simge haline gelmiştir. Denizden çekilen suyun devir daim edilmesiyle balıkların doğal bir ortamda yaşadığı bu ev, Çeşme'nin tanıtımına büyük katkı sağlamakta ve Çeşme'nin bilinirliliğini arttırmaktadır. Ziyaretçilerin sıkça sorduğu balıklar yeniyor mu sorusuna Mehmet Ali Bey'in cevabı net. Bu akvaryum sadece izleme ve doğal yaşamı koruma amaçlıdır. Bu biyografik öykü bize bir kişinin tutkusu ve hayalinin peşinden gitmesinin bir kasabanın kimliğini nasıl değiştirebileceğinin, zenginleştirebileceğinin güzel bir örneğidir.
Balıklı Ev sadece bir yapı değil, doğa sevgisinin ve insan yaratıcılığının buluştuğu, nesiller boyu anlatılacak bir Çeşme efsanesi haline gelmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.